Mustafa Bey, nasılsınız bakalım?
İyiyim, siz nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün size hangi yemeği hazırlıyoruz? Ne yapalım?
Tost yapalım bu sefer kameraman olarak.
Evet.
Bu sefer ben kameraman.
Tamam.
Tamam hadi.
Şimdi dolabımızı açıyoruz.
Mükemmel bir kameraman olarak seni güzel açıda çekeceğim. Kesinlikle oturarak çek.
Kaşarımız nerede?
<laughs> Şu aralarda bir yerlerde kaşar.
Kaşar nerede?
Tık kaşarı alayım ben.
Ne gerek var ya?
Kaşarı alayım hakikaten kanka.
Al.
Bir dakika indireyim. Görmeyin siz. Abi kaşar nerede? Anne kaşar şaka şaka. Annem yok ya evde. Kaşar nerede birader? Aa, şurada kaşar. Kaşar şurada.
Evet arkadaşlar, kaşarımızı alıyoruz.
Bu kaşar bir başka kaşar. Bu kaşar sütaş kaşar.
Bu
<laughs> Şöyle çekelim.
Evet arkadaşlar, kaşarımızı aldık. Sonrası. Bunu açıyoruz. Kaşarımız mükemmel.
Mükemmel.
Arkadaşlar, demin bir şey olmamış gibi sayın.
<laughs>
Aa, elimi yıkamayı unutmuşum.
Şu haysiyetli çocuk. Çok çok seviyorum. Her gün bana geliyor çünkü. Bak şu bak.
Her gün yemek yapıyorum.
Şu çocuk bak bak bana bak, çabuk bana bak. Oy bak bir tane gigaça da. Oy.
Evet şimdi.
Dan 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 dan.
Yine bıçağı aldık. İğne gibi.
Vay, aynen öyledir. Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba magis pony dubi dubi bum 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 bum.
Bıçağımızı aldık. Sonrasında kesme tahtası lazım. Nerede kesme tahtası?
Tam tamına orada aynen.
Tam tamına.
Şurada ama önce buraları toplamamız lazım. Annem artık yani şuraları düzelsin diyor. Aa, yine bardak kırıyordum bak. Bugün zaten kırmadım bak. Tam şöyleydi kolum bak. Şu şöyle yaptım. Kırıldı. Şurada kahve döktüm bir de şuraya. Şurada silmemiz lazım. Tam şurada kırıldı. Bak şuraya şöyle düştü şöyle. Burada kırıldı.
Şimdi bunu nasıl açıyoruz?
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba max pony dubi dubi bum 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 bum. Mustafa Bey, ne yapıyorsunuz bakalım?
Kaşarımızın paketini açmaya çalışıyoruz.
Ne açıyoruz?
Evet.
Biraz uzaktan çekeyim seni.
Şimdi bu kaşarımızı çıkartmaya... Ama hangi yaşa?
Oo, burada CSGO bıçağımız var. Bu kime?
Ve benim artık.
CSGO.
Evet arkadaşlar.
FNAF'ta var ya şey var böyle. FNAF'ın başlangıcında böyle siyah bir yer var. Yanımızda Chica var, öbür yanımızda Bonnie oluyor ya böyle. Evet. Mustafa Bey çok güzel bir evrim geçirdi. Orada şey çıkıyor böyle aa diye bir ses çıkıyor. Ben onun taklidini de yapabiliyorum.
Sen bence başka bir şey yapıyorsun. Arkadaşlar.
Tamam bunu.
Şimdi tereyağımız nerede acaba? Tereyağı, tereyağı, tereyağı. Acaba tereyağımız nerede?
Şurada işte, tereyağı şurada.
Tereyağımızı aldık. Evet arkadaşlar, ilk bölümde kullandığımız tereyağı bu 1 lira var.
Tereyağı hiç azalmaması.
Tereyağı azalmış. En son kullandığımız gibi duruyor.
Hiç azalmamış.
Hiç ama hiç azalmamış.
Hiç oğlum.
Arkadaşlar kaşar birazcık zor kesiliyor.
Of çok benziyor birader ya. Aynısı abi.
Aynısı. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeğimiz nerede acaba? Sandviç ekmeğimiz.
Şu bıçak var ya, bununla kaşarı kestik.
Tamam.
<laughs> Çok zekiyim.
Arkadaşlar başka bir kaşık. Başka bir bıçak almamız lazım bu çünkü yamulur mamulur.
Of.
Evet arkadaşlar, diğer bıçağa geçtik. Şimdi bizim sandviç ekmeğimiz nerede acaba?
Aa, bu niye küçük bu?
Sandviç ekmeğimiz nerede acaba?
Burada. Burada. Neyse ya.
Sandviç ekmeğini verebilir misiniz acaba?
Hayır veremem.
Oha, sandviç ekmeği. Evet arkadaşlar, sandviç ekmeğimizi aldık.
Kaç tane yapıyoruz Mustafa Beycik?
Kaç tane yersin?
35. Şaka şaka. Kaç tane yaparsınız?
Ben kendime 2 tane yapmışım.
Bana da yap o zaman 2 tane.
O zaman sana da 2 tane yapıyorum. Nasıl açılıyor bu?
Bu kaşar bir ekmeğin arasından taşar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Dırı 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 dırı. Bu kaşar bir başka kaşar. Bu kaşar.
Sonra kullanıyoruz.
Sütaş kaşar.
Şimdi sonra kullanıyoruz. İlk önce kaşarlarımızı keselim. Nasıl yapabiliriz ya? Bir dakika.
Bak bak şuna bak.
Bu sizin ekmeğiniz.
Şunun tadını bilenler bir like atabilir mi lütfen?
Bunun da adını bilenler bile yazsın.
Lütfen şunun tadını bilenler bir kalp atabilir mi lütfen? Of ekmeğimizi.
Arkadaşlar bu arada yemin ederim <laughs> yemekten önce elimi yıkadım. Atilla sen de gördün.
Ya bir yürü git, yemiyorum lan ben.
Yemin ederim yıkadı.
Yürü git, yemiyorum ben.
Lan emin ben buradan.
Yemiyorum ben. Olsun yemeyeceğim.
Yemezsen bana ne ya? Ne oluyor lan?
Yiyeceğim yiyeceğim, şaka yaptım.
Arkadaşlar bağlam.
Çok şakacıyım. Değil mi?
Çok şakacı. Çok şakacı.
Ha sen uzaktan çekeceğim.
Kaşarlarımızı koyuyoruz.
Kaşarı mı koyuyorsun? <laughs>
Anne çok özür dilerim.
Ne oldu ki?
Bu çocuk bana çok güzel espriler yapıyor. <laughs> Şimdi ilk ekmeğimizin tamam, bunu sonrasında tosta basacağız ama ilk önce bunu bir tarafa koyalım.
Çok güzel espri.
Bu tarafa koyalım.
Ne tarafa koyalım?
Şimdi iki tane daha ekmeğimiz oldu.
Ekmeğe koyalım diyorum ya. Bu da kurabiye var ama yemeyeceğim. Elmalı.
Şimdi daha ince kesmemiz gerektiğini fark ettim.
CZN Burak gibi bak şöyle bak. Anam anam.
Şöyle bakın bir dakika.
Evet Rabia teyze, bu videoyu görüyorsan beni affet. Birazcık fazla kaşar kullandım.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Şu kaşara bak, bu tam bir büyük tost ekmeği, yarısı bitti anasını satayım.
Kanka böyle.
Efendim kanka.
Yani. Şimdi ikinci sandviçimiz bitmedi. Çünkü daha biz bunları başladık.
Şunun tadını bilenler bir like atabilir mi lütfen?
Bunun tadını bilenler bir daha yazsın.
Bak bak, bir espri daha geliyor, bakın bakın.
Arkadaşlar bunun yarısı bitti. Arkadaşlar bunun yarısı
Bakın bakın. Of çay. Bir de şu var, dostane Karadeniz ya. Dost tane dost tane Karadeniz. Anlayan anladı. Anlayan anladı.
Oğlum annem izliyor bu videoları, ne yapıyor?
Ne oldu, espri yaptım ya.
Annem izliyor bu videoları.
Espri yaptım ya.
Rabia teyze özür dilerim.
Şunun tadını bilen Rabia teyze izlemiyor ki. Ablam. Ya Rabia abla ne birader, annem o benim.
Rabia abla ne ala?
Annem izlemiyor videoyu. Abone olup like atmayanları şu tostun içine koyuyorum. Göster. Şunun tadını.
Şimdi biz bunları basacağız. Bir iki tane daha yapalım. Yarısı bitti zaten. Ne alakaysa.
İki tane. Aa, şimdi bir tane, iki tane daha.
Evet arkadaşlar, ikişer ikişer yiyeceğiz. Ve benim kolum ağrımaya başladı biraz.
Ekmeği zoomlayacağız şimdi. Zoom zoom zoom. Ekmeği zoomluyoruz.
Arkadaşlar bu kaşarın da yarısı gitti.
Bu kaşar bir başka. Arkadaşlar bu kaşar.
Arkadaşlar bu kaşarın
Ben bir içeriği göstereyim arkadaşlar. Hop bakkal.
Arkadaşlar bu <laughs>
Kimilakaçı.
Evet arkadaşlar bitti. Şimdi bunu kapatıyoruz. Şimdi ikinci adımımız bu kaşarı kaldırmak. Kapatıyoruz bunu ağzını. Daha yenir bu. Dolabımıza koyuyoruz.
Kır kır.
Özür dilerim. Bu nasıl çalışıyor? Arkasında fiş var değil mi?
Bekle bekle, ben şunu ayarlayayım arkadaşlar. Ayarlayıp hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, Bunu nasıl takıyoruz?
Şöyle. Koyduk, şimdi şunu açıyoruz.
Arkadaşlar hayır hayır, ben bunu prizini nereden takacağım?
Şuraya takacağım.
Takacağım da yetişmiyor.
What the? Oğlum yetişiyordur lan.
Arkadaşlar şunu bir kaldıralım ya. İşimde olmasa dağınıklık istemem ben. Çok temiz bir insanım.
Çok temiz.
Şimdi bu çalışıyor mu şu an?
Hayır, şuna basınca çalışıyor. Çalışıyor şu an.
Birazcık ısınmasını bekleyelim diyeceğim.
Yo, ne alaka? Ya. Yok bu şey.
Sandviçleri. Sandviç değil bu ya.
Onu bana ver. Onu yiyeceğim. Onu ver. Onu yemem lazım benim.
Şimdi 4 tane
Of, şunun dadını bilenler bir like atın ya. Şunun da dadını bilen.
Şimdi bu birazcık ısınsın.
Of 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 of.
Şimdi ben bunu kapatıyorum.
Kapatma.
Ve
Şimdi şuraya hemen koyuyorum ekrana. Koyduk. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Video bu kadar, şaka yaptım. Tabii video bu kadar değildi. Daha bekleyeceğiz. Kapat şunu.
Oğlum daha bir ısınsın.
Ha, doğru lan.
Sonrasında yağımızı koyacağız.
Arkadaşlar şu anda tam tamına şu anda saat kaçsa bunu yorumlara yazar mısınız? Merak ediyorum çünkü. Neden? <laughs> Neden yapalım ben de bilmiyorum.
Kaplumbağa dedi.
Şu şey gitme videosu da çektik.
Kanka sen ablan izliyor mu?
Arada izliyor ya. Abla bu videoyu izliyorsan çok zeki değilsin. Şaka yaptım.
Oraya kesersin, ablan seni öldürür.
İnşallah izlemez.
İnşallah. Söyleyeyim mi? Ablanın adı ne? Deniz mi?
Hayır.
Zeynep.
Kanka. Rümeysa şey bak ne biliyor musun?
Ne?
Aybüke.
Hadi söyle söyle ne?
Ya niye ya? Neden soruyorsun?
Söyle hadi.
Hayır söyleme.
Ha, ablanın adı ne?
Deniz.
Deniz işte.
Deniz şaka olarak Aybüke dedim. Deniz ha. Hayır oğlum bak.
Aa. Deniz abla bu videoyu izle.
Ya bak.
Saklamış.
Ağlama oyna.
Şimdi bunları birazcık bastırıyoruz. Kanka çeksene beni.
Çek.
Sıcaklamış. Sıcaklamış, çek beni çek. Lan aa, çek.
Ver.
Çek beni.
Buradan çekeceğim. Şuradan çekelim. Bak benim keyif, bak benim keyif. İşte şöyle ısınıyorum. Hava da soğuk zaten.
Nasıl sürüyor ya? Abi yeteri kadar ısınmış.
Şunun dadını bilenler bir like atabilir mi lütfen?
Arkadaşlar galiba bu tam ısınmamış. Isınmış. Şunun da adını bilenler bile yes.
<laughs> Bilmem sıfır indir. Bak bak şunun dadını bilenler bir like atabilir. Bu kim sizce arkadaşlar? Bunu kimse yorumlara yazın. Keseceğim şimdi burayı. Şunu kimse... <laughs> Ya abi bak. Arkadaşlar bu kimse yorumlara yazın. Bulacağım, söyleyeyim bunun kim olduğunu. Çok benziyor bu arada.
Allah'ım tipe bak.
<laughs> Tipi bak.
Bak yanaklarını. Şimdi bunu
Şunun dadını bilenler bir like atabilir mi lütfen?
şöyle bak bakayım bana.
Baktım. Bakıyoruz. Bütün dünya seni izliyor. Of birader mükemmel.
Şimdi bir tane çekelim.
Of, şu yağ var ya şu yağ. Elime sıçradı. Şu anda adını bilenler bir like atabilir. Şaka artık yeter artık be. Soğudu yani bu şaka. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz. İyiyseniz.
Bunları yazın.
Dırırırırt.
Ya Atilla Bey, beni çekin.
Seni çekiyor zaten. Zor.
Zortin gelmişsin sen.
Yarım saattir seni çekiyorum zaten.
Son kez basıyoruz.
Tam tamına boş kanka ya. Şu Emdam neden bu kadar boş ya? Bak bak. Neden bu kadar boş ya? Çok boştan.
Ya kanka böyle böyle şeyler yapma vallahi soğuyor.
Soğu diye yapıyorum. Saat kaç arkadaşlar? Saat 16:19.
Arkadaşlar son kez daha.
Bas artık, bas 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 bas. Basacaksın şunu. Bas. Oy.
Böyle bitti.
Of. Ah ya bak ya bak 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 kameramanımız.
Evet Evet arkadaşlar, şimdi sunumumuzu yapacağız.
Bitti mi?
Nerede tabaklar?
Sunum, sunum, sunum. Kime? Kime? Karabiberi. Karabiberi.
Evet arkadaşlar, Fatih.
Kır bir de kanka. Ayıptır, kır ya.
Atilla Bey, kameraman.
Şunun tadını bilenler bir like atabilir mi lütfen?
Kameraman Bey, acaba içecek var mı?
Yok. Du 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 du. Arkadaşlar sessiz konuştu şu an. Şu an sessiz konuştu. Mustafa'nın.
Ne konuşuyorsun lan?
Mustafa şu an ne yaptığını bilmiyor Mustafa. Kışkırtma yapacağız. Şu an Mustafa
Karamelize.
Hazırsanız yapıyorum. Karabiberim. Kara.
Şimdi bunu yerine kaldırmak için bunu soğuması lazım. Ve yemeklerimiz bitti.
Yemeklerimiz.
Şimdi tadım kısmına geçiyoruz. O zaman birlikte yiyelim. Birlikte yemek ister misiniz?
Hayır.
Neden? Birlikte yiyeceksin ha. Birlikte yiyeceksin ha. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bitti. Lütfen karşıma geçin.
Arkadaşlar biz normalde şey yapıyoruz. Televizyondan YouTube açıp orada yemeğimizi yiyoruz. Bence bunu kaydı durduralım. Yemeğimizi bitirdikten sonra puanlarımızı yaparız, değil mi?
Evet. İlk ısırığı burada mı yapsak? Neyse, boş ver. O zaman arkadaşlar videoda hemen görüşürüz.
Kaç puan vereceksiniz?
Tuzu çok kötü. Isotu da çok azmış. Kaşarı çok az olmuş. Yağı da böyle ne bileyim tereyağının tadı bir tık kötüymüş yani, anlayan anladı. Çok kötüymüş. Ben sevmedim.
Kaç puan veriyorsunuz peki? 10 üzerinden.
2.
Kaç puan?
Tuzu çok güzel, yağı da çok güzel. Ben buna 8 puan veriyorum.
<laughs> Abi kaç puan veriyorsunuz?
8 puan veriyorum.
Kaç puan veriyorsunuz? Kaç puan veriyorsunuz? Kaç puan veriyorsunuz? Kaç puan veriyorsunuz?
Şeytan da alırım. 9.
Kaç puan veriyorsunuz?
9 dedim ya, 10 vermem.
9. Kaç puan? Kaç puan veriyorsunuz? 12 boş. Kaç puan veriyorsunuz? Kaç puan veriyorsunuz? Kaç puan veriyorsunuz?
Vallahi 10 veriyorum ya, güzel yemekmiş.
Teşekkür ederim. O zaman sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşürüz.